kararlılığını sürdürmeli bir insan. O yüzden Cenab-ı Hak Resulüne وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Onların söylediklerinden ötürü senin göğsünün daraldığını elbette biz biliyoruz. Ne tavsiye etti Cenab-ı Hak? فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Rabbini hamd ile tesbih et. Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahil azim. Güneşin doğumundan önce, güneşin batımından önce. Kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha ve min ânâ'il leyli. Ve gecenin bazı bölümlerinde. Ve özellikle ve kun minas sacidin, secde edenlerle beraber namazda bir arada, orada da paylaşılır acılar, sıkıntılar, sabır yayılır. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Müminler birbirlerine hakkı tavsiye eder ve sabrı tavsiye ederler. Bu acıları azaltır, yükleri hafifletir. O bakımdan bu anlamda Allah Azze ve Celle'nin huzurunda namazda ve Cenab-ı Hakk'a kullukta müminlerin sabrı güçlendirmeleri وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Hem namaz ile hem de sabır ile kuvvet kazanmaları söz konusudur. Buna ihtiyaç var. Yok.